Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet hanımlar, hanımlar lütfen. Şimdi Rabbimizin ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine biraz kulak verelim. En önemli ibadet imandan sonra biliyorsunuz ki namazdır. Namazsız bir Müslüman düşünülemez. Zamanında Peygamber Efendimizin yanına sallallahu aleyhi ve sellemin yanına birileri gelmiş de ona demişlerdir ki, biz İslam'a inanıyoruz, İslam'ı seviyoruz, İslam'a gireceğiz. Ama ve lakin bu namaz ismiyle bilinen ibadetten bizi muaf tutacaksın. Yani biz Müslümanız ama namazsız bir Müslüman olmak istiyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmiyor. La hayra fi dinin la salate fihi. Dinsiz bir namaz dindir ama o namazdan, o dinde nedir? Namaz yoksa diyor, o din din değildir. O zaman namazsız da bir insan, bir Müslüman düşünülemez. Bir insan namazına ne kadar önem veriyorsa dinine de o kadar önem veriyor demektir. Bir kimse namazını ne kadar çok seviyorsa dinini de o kadar çok seviyor demektir. Demek ki namaz bu kadar önemlidir. Hatta kıyamet günü ölüp dirildikten sonra her şeyden önce namazımızdan hesaba çekileceğiz. Eğer namazımız kabul edilirse diğer bütün ibadetlerimiz de inşallah kabul edilir. Ama namazımız kabul edilmezse diğer ibadetlerimiz de tehlikededir. Onun için namaza önem verelim. Namazı ihmal etmeyelim. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu cehennemliklere şöyle bir soru soracaktır. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar? Sakar ismiyle bilinen cehenneme girmenize sebep olan nedir? قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Ne dediler? Namaz kılan kimselerden değildik. Evet, namazı ihmal etmeyeceğiz. Kılacağız ve çocuklarımıza da kıldıracağız. Ama namaz kılarken bazen burada gördüğüm kadarıyla bazı arkadaşlar hatalar yapıyorlar. O hatalara işaret etmek istiyorum. Birinci hata, Sesli bir şekilde niyet etmek. Niyet etmek şarttır. Niyet etmek farzdır. Niyet etmek gereklidir. Ama ve lakin niyetin yeri insanın dili değildir, insanın kalbidir. Kalbiyle niyet etmelidir. Sen bu, buraya niçin geldin? Namaz kılmak için. Hangi namazı kılmak için? Yatsı namazını kılmak için. Teravih namazını kılmak için. Bu niyet midir? Bu niyettir. Allah niçin geldiğini biliyor mu? Biliyor. O zaman niyeti kalbimizle yapmaya çalışacağız. Bir bu. İkincisi, bazı arkadaşlar imamla beraber yarışıyorlar. İmamla beraber yarışıyorlar, bazen de imamı solluyorlar. Evet, bazen de imamı solluyorlar. O zaman sen niçin imama uydun ki? Eğer imamı solluyorsan, imamdan önce hareket ediyorsan demek ki sen nedir? İmama uymadın demektir. İnnemâ cu'ilel imâmu liyu'temme bihi. İmam niçin imam olmuştur? Ona uyulması için. İmama uyacağız arkadaşlar. İmamdan önce namaza gir- girersen namazın geçersizdir. İmamdan önce selam verirsen namazın nedir? Geçersizdir. Geçersizdir. Nam, imamdan önce eğilip kalkarsan cezan da kolay olmayacaktır. Ee, başka bir husus saflar. Saflarda çok boş yer bırakılıyor. O boş yerleri kimler doldurur biliyor musunuz? Şeytancıklar doldurur arkadaşlar. Saflarımızı sıklaştıralım. Saflarımızın arasına şeytanlar sızmasın. Ne namazda ne de namazın dışında. Bazı arkadaşlar namaz kılarken sağına soluna bakıyor. Namaza başladıktan sonra, namaza girdikten sonra nereye bakmamız gerekir? Secde etmemiz yere bakmamız gerekir. Bazı arkadaşlar da soğan veya sarımsak yiyerek geliyorlar. Ve böylelikle de cemaati etmiş oluyorlar? Rahatsız etmiş oluyorlar. Cemaati rahatsız etmeyelim. Cemaati rahatsız eden kötü kokular melekleri de rahatsız eder. Allah'ın evine geleceğimiz zaman güzel kokularla gelelim, güzel elbiselerle gelelim. Ama hanımlar, hanımlar güzel kokularla gelelim, gelelim diye derken hanımlar koku sürünerek gelmeleri nedir? Caiz değildir. Buna dikkat edilsin. Bazı namaz kılan arkadaşlar elbiseleri çok ince midir? Çok şeffaf mıdır? Secde ettikleri zaman e, ne oluyor? Sırtları görünüyor. Bu da doğru bir şey değildir. Bu caiz değildir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Namaz kılan kimselerin önünden bazı kimseler de ne diyorlar? Namaz kılan kimselerin önünden geçilmez. Bir kimse diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Namaz kılan kimsenin önünden geçmenin ne kadar günah olduğunu bilse, geçmemesi için kırk yıl beklerdi diyor. Veya kırk ay diyelim, veya kırk hafta diyelim, veya kırk gün diyelim, veya kırk saat diyelim. Onun için namaz kılan kimselerin önünden nedir? Geçmemeye çalışacağız. Namaz kılan kimse de dikkat etsin, biraz aklını çalıştırsın. Herkesin geçeceği yere de durmasın. Yani kenarda kılsın. Ve bazı arkadaşlar da e, esnedik, esnedikleri zaman ne yapıyorlar? Ağızlarını açıyorlar, bir de ses çıkarıyorlar. Bu da doğru değildir. Ne namazın içinde ne de namazın dışında. Esnerken ses çıkarmak caiz değildir. Esnemek kimdendir?
Şeytandan.
Şeytandandır. Esneyeceğimiz zaman ses çıkarmayacağız. Esnediğimiz zaman ağzımızı kapatacağız. Esnediğimiz zaman Eûzu billahi mineşşeytanirracim diyeceğiz. Bu hususlara dikkatinizi çekmek istedim. Allah cümlemizden razı olsun.